Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımızın tarih ve saat ayarlarının geriye gitmesini, geriden gelmesini ya da her kapatıp açtığınızda belli bir tarihe geri dönmesi sorununu çözeceğiz. Bunların belli başlı sebepleri var arkadaşlar. Çözümlerini de sırasıyla göstereceğim. İlk önce bilgisayarımızın sağ alt köşesinde saat ve tarihi sağ tıklıyoruz. Daha sonra tarih ve saat ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra bu iki seçeneği kapalı, kapalı yapalım. Kapalı yaptıktan sonra saat diliminizi artı üç İstanbul olarak seçin. Bunu seçtikten sonra saati otomatik olarak ayarla seçeneğini aktif yapalım. Saat dilimini otomatik olarak, olarak ayarla seçeneğini aktif yapalım. En son arkadaşlar saatinizi eşitleyin seçeneğine geliyorsunuz ve şimdi eşitle seçeneğine basıyorsunuz. Bu seçenek arkadaşlar bilgisayarınızın saati ile Windows, e, internet sağlayıcınızın saatinin birbirine eşitlenmesini sağlıyor. Sizin bilgisayarınızda bu sekme yoksa, eğer bu tarafı buraya giremiyorsanız, Windows yedi veya herhangi başka bir Windows sürümü kullanıyorsanız hemen o, o çözümü de göstereyim size. Hemen buraya denetim masası yazalım arkadaşlar. Denetim masasına girelim. Denetim masasına girdikten sonra saat ve bölge ayarlarına giriyoruz. Buraya geldikten sonra tarih ve saat ayarlarına giriyoruz. Önümüze bu sekme çıkacak. Bu sekmede öncelikle yapmamız gereken tarih ve saati değiştir. Buradan güncel bulunduğunuz saati, bulunduğunuz tarihi ayarlayıp tamama basıyoruz. Daha sonra ek saat ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. Ek saatlerden de bu saati göster. Bu saati göster tıkladıktan sonra e, buradan da İstanbul artı üç seçiyoruz. E, son olarak internet saatine geliyoruz. İnternet saatine gel- geldiğimizde arkadaşlar ayarları değiştir seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra bu tik kapalıysa tıklayın arkadaşlar ve açın. Sunucunuz time nokta windows nokta com olması gerekiyor. İki tane var zaten seçenek. Bunu seçtikten sonra şimdi güncelleştir tıklayın. Güncelleştirme yapıldı arkadaşlar. Sonra tamamı tıklayın. Uygula deyin. Tamamı tıklayın. Tekrar burayı kapatın. Sayfayı bir iki defa yenileyin arkadaşlar. Saatiniz şu an güncellenmiş olacak. Eğer saatiniz güncellenmediyse veya güncellendikten sonra bilgisayarınızı kapatıp açtığınızda tekrar aynı sorunu karşılaşıyorsanız bu sefer yapmanız gerekenler anakartınızın BIOS'unu güncellemek olacak. Büyük ihtimal anakartınızın BIOS sürümü e, güncel olmadığı için saat ve tarih ayarlarını sürekli geriye alıyordur. Bunun için de sağ üstte çıkan karttan BIOS güncelleme ve saat ayarlarını tıklayarak o videoyu izlerseniz kesin çözüme ulaşacaksınızdır. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.